Arkadaşlar merhaba, yeni bir oyuncu inceleme videosunda yine birlikteyiz. Bu videomuzda Bursaspor'un genç forveti Eren Güler'i inceleyeceğiz. Daha önce Ali Akman'ı incelemiştik. Eren Güler Ali Akman'ın biraz daha gerisinde kalıyor bana göre. Hemen profil bilgilerini inceleyelim. Bitiriciliği, driblingi ve ilk kontrolü gayet iyi. Pası ve tekniği yerinde. Kişiliği dengeli. Çalışkanlığı, karar alması 11, fiziksel özelliklerinde hızlanması ve hızı gayet yerinde. Topsuz alanda ve takım oyununda iyi görünüyor. Bu oyuncuyu yaratıcı forvet ve fırsatçı golcü artı yardımcı forvet olarak da değerlendirebilirsiniz. Piyasa değeri 19.000 euro, gayet cüzi bir rakam. Bakalım bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye transfer etmek istediğimizde bizden Bursaspor ne kadar bir bonservis bedeli isteyecek. Hemen şartları öneriyorum. 275.000 euro gibi çok cüzi bir rakama bu oyuncuyu transfer edebilirsiniz. Hatta 100.000 euro deneyeyim. 185.000 euroya artı sonraki kardan elde edecek paradan %50 verirseniz bu oyuncuyu çok cüzi bir rakama transfer edebilirsiniz. Evet, şimdi hemen 5 yıl ileriye gidelim ve bakalım Eren Güler kendisini 5 yılda nasıl geliştirmiş, hangi takımlarda oynamış, performansı nasılmış hep birlikte görelim. Evet, 5 yıl ileriye gittik ve Eren Güler'in kendisini çok fazla geliştiremediğini gördük açıkçası. Bitiriciliği 13, driblingi 13, ilk kontrol 13, pas 12. Diğer özelliklerini çok fazla kendini geliştirememiş. Zihinsel özelliklerinde çalışkanlık ve karar alma 11, özel yeteneği 15 olmasına rağmen açıkçası bu profili gördüğüme üzüldüm. Hız ve hızlanması 13 ve 14 olarak görünüyor. Bursaspor'da halen oynuyor ve piyasa değeri 250.000 euro. Bakalım kariyerinde neler yapmış. Bursaspor'da son 3 sezondur oynuyor. Bir forvet oyuncusu olmasına rağmen sadece bir önceki sezon 11 gol atmış. Ondan önceki sezonlarda 6 gol ve 6 gol atmış. Açıkçası bu profili gördüğüme üzüldüm arkadaşlar. Bu oyuncu eğer düşük bir maliyetle kadronuza katabilirseniz ve takımınıza ihtiyacınız varsa almanızı tavsiye ederim. Evet, bir oyuncu inceleme videosunun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız, beğendiyseniz videoyu lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hoşçakalın.